Merhabalar arkadaşlar. Evet, ben bu Angelina Jolie, Angelina dedim yalnız, Angelina Jolie efektini çok sevdim. Şimdi ufak ufak size böyle astrolojik bilgiler de verebilirim aslında diye düşündüm. Şimdi şöyle bir şey var. Satürn Koç'ta, Venüs'e böyle 2-3 gün, 3 gün hatta etkisi var. Güzel bir açı yapmış, şanslı. Venüs Aslan'da. Evet, çok şanslı da diyoruz ama Satürn Koç'ta. Ateş enerjili bir açı bu. Aynı zamanda Satürn'ün yanında bir Neptün var. Yani Neptün de Koç'ta. Arkadaşlar ikinci evden böyle kaçıncı eve? Evet, 7. eve Venüs Aslan'a güzel bir açı yapmışlar. Fakat her zaman her açı güzel değildir. Doğum haritanızda eğer güzel açılar yani eşleşiyorsa güzeldir. Güzel bir şimdi bu bugünün genel haritasına bakıyorum ben. Bugünün genel haritası. Ve aynı zamanda arkadaşlar Neptün biraz kafamızı karıştırabilir Satürn'ün yanında. Aynı zamanda zaten Venüs de Aslan'da olduğu için ne oluyor? Venüs Aslan'da bir kere çok harcama yaptırtır. Venüs harekete geçiren bir gezegen. Bir de 7. evde evliliklerle ilgili böyle karı koca falan sakın kavga etmeyin veyahut da işte gerginlikler olur ama ateşli bir de ilişkiler de olabilir. Uzun ilişkilerde yani ateşli, tutkulu. Venüs sadece Eros aşk gezegeni değil. Venüs biliyorsunuz aynı zamanda paranın gezegeni ve daha çok da paranın gezegeni. Satürn burada Koç'ta şu anda retro olduğu için bilakis de şanslar da düşebilir. Hani bazı astrologlar böyle çok şanslı, bugün 3 gün çok şanslı, 4 gün çok şanslı diyorlar ya. Bakın gerçekten buna çok da tamah edemiyoruz yani. Haritanın aslına ben gerçekten şöyle baktığımda evet bazı insanlarda şans olabilir. Fakat Satürn Koç'ta retro zaten. Aslan'da bir Venüs, yani bunlar Mars etkili, Satürn kötücül, Mars kötücül, Venüs dedik ki harekete geçiren, aynı zamanda Aslan Burcu'nda ortalık tutuşabilir ama açı iyicil. Gerçekten bu da güzel bir şans. Aşkınızı falan da getirme olasılığı var. Yani güzel bir aşkla da kavuşum yapabilirsiniz, tanışabilirsiniz veya var olan aşkınızda bir yükselme olabilir. Arkadaşlar bir de bu 2-3 gün içinde Yengeç burçları 7. evdesiniz. Jüpiter sizde biliyorsunuz. Aynı zamanda Sirius da çok yakınlarınızda dolaşıyor. Yani buna bir kavuşum diyemeyiz ama yakınlarınızda. Güzel 14 derece yengeç, 6. evde taşınma, atama, tayin, yolculuklar, yine yengeçlerin bu ev bark düzmeleri falan olabilir. Sonra 5. evde aslanlara gelelim. 5. evde Rigel ve Aldebaran var. Yani yine şans yıldızları, kraliyet yıldızlarıyla dolu şu an transitte senin kendi evin, fakat yine de ona güvenme, abartma. Aslanın biraz abartı yeteneği vardır. Boğalarda şimdi Boğa burcu arkadaşlar nerede onu göremedim. Bir dakika, onu sonra söyleyeceğim. Burada Uranüs ikizlerde S konumda, şu an durağan konumda, S konumda, yanında da Algol sabit yıldızı var, 4. evdeler. Yani bunlar biraz böyle ortalığı yakan, yıkan gezegenler yani Uranüs ve Algol'ün kavuşumu. İnşallah bu artık önümüzdeki yıla yaklaşırken bunlar yavaş yavaş ayrılmaya başlayacaklar. Yani Uranüs ve Algol sabit yıldızı. Algol kötücüldür çünkü. Uranüs'te sürprizler yine çok iyi denemez arkadaşlar. Bunlar ayrıldığı zaman inanın ma aile ma memleket rahat edeceğiz. Ondan sonra burada Eros aşk gezegeni Boğa'da yine sabit fikirli aşklar böyle. Satürn Neptün kavuşumu var dedik. Koç'ta ikisi de retro şu anda. Onlardan bir hayır gelmeyebilir. Plüto Kova'da o da retroymuş. Evet, Plüto Kova'da <laughs> retro şu anda. RX yazıyor. Yükseleni Oğlak olan iş dünyasıyla alakalı böyle hızlı gelişmelerin olabileceği günlerden geçeceğiz. Yani bu hafta ve 3-4 günü kapsıyor bu. Evet, şanslar var. Fakat arkadaşlar Yay burcunun 10 derecesinde bu Antares, bu neymiş peki? Aldebaran, tamam. Bir kraliyet yıldızı 11. evde var ama bu askeri bir askeriye, yani bu böyle sertlikten askeriye polisi falan anlatır. Arkadaşlar kadın dişicil enerjilere çok dikkat edelim. 10. evimizde böyle bir enerjiler var. Ekmeğini kazanma peşinde olanlar, aşkla işi karıştıranlar, kariyer beklemesinler bakın. 9. evde belirsiz bir işler var ama hep 9. ev hem hukuk evi hem de terazi dolu orada. Spika orada tamam şans veriyor ama Mars ve Ay da terazide olduğu için bu 2-3 gün hukuk işleri, yasalarla ilgili bir şeyler olabilir. Evet, 8. evde de Güneş, Regulus kavuşumu yavaş yavaş ayrılmaya başlıyorlar. O da bir şans veriyordu arkadaşlar. Bu arada Burç burç söylemedim. Sizlere sadece burada olan şeyleri söyledim. Kuzey Ay düğümü Balık Başak aksında zaten onların yeri belli. Evet, Mars terazide, Merkür Aslan, Venüs Aslan, bunlar hepsi böyle yırtıcı enerjiler. Yırtıcı dediğim alkol, Boğa burcu alkol transiti devam ediyor. Aynı zamanda Boğa burcunda bir Eros var. Çok daha tutkulu ve aşk dolu olabilirler. Şifa gezegenimizde de Koç var yani o da bize ne veriyor arkadaşlar biliyor musunuz? O da bize kendi kendimize bir şifalanma veriyor. Çünkü Koç burcunun ve Balık burcunun böyle bir özelliği var. Yaşam koçluğu hani ya da kendi kendimize bir şifalanma olayları da olabilir. Evet arkadaşlar, telefonla çektiğim için hep böyle gözüm bu tarafa bu tarafa doğru da kayıyor. Ama en sonunda ben diyorum ki arkadaşlar, herkes bir sakin olsun, iyilikte kalsın. Çünkü artık 9. ayda böyle 9-9 2025'i toplayınca 5, 6, 7, 8, 9 yapıyor. 9 artı 9 artı 9 geliyor. Yani bir şeyin sonu geliyor. Yeni bir şey geliyor. Yani lambur lumbur. Tabii o gün olacak gibi olmayabilir. Sonrasında oluşabilir. Bunun için de ayrıyetten bir video çekeceğim zaten. Arkadaşlar gerçekten hadi bakalım. Bugünler nelere gebeymiş arkadaşlar. Adalet dedik. İlahi adalet lambur lumbur geliyor. Aman karmaya gebe ve yine adalet demektir o karma ve kader çarkımız. Hadi bakalım. Grup çalışmaları yapınız, eğitim alınız, bol bol eğitimler, grup çalışmaları, ödüller, terfiler, eğitim alma ya da verme. Eğitime çok önem verin. Evlilik, yine grup çalışmaları. Arkadaşlar böyle çıkıyor. Daha da bozmayalım. Ödüller, terfiler, iş, iş, iş. Yükseleni oğlak olan günlerden geçiyoruz yani. Tabii o değişiyor her gün. Yani ay nasılsa 1,5 gün duruyor burçlarda. Ay ve güneş 30 gün duruyor. Bunlar da tabii ki değişiyor. Ben bugünün ve önümüzdeki 3-4 günün enerjisini size anlattım. Biraz gergin enerjiler olabilir. Zaten yeni ayın içinde Uranüs de böyle bir şey rol almış yani. Aksi böyle yine Nemrut yaşlı, yaşlı demeyeyim yani. <laughs> Biz de yaşlanıyoruz sonuçta. Yine yaşlı diyebilirim ya, kötü bir şey değil. Böyle yaşlı Nemrut olmak var, bir de yaşlı tatlı olmak var değil mi? Yaşlı Nemrut bir gezegen gibi böyle sert açılar yaptı.
Aniden her şey olabilir. Yani sizin dışınızda gelişen bir şeyler olabilir. Bir de tutulma geliyor ayın 7'sinde Eylül'ün. Onun da videosunu çekeceğiz. Böyle ben size ara ara 2-3 günlük yine çekerim. İçiniz rahat olsun. İlahi adalet çıktı, kötü kartlar çıkmadı. Zaten de gökyüzü dengeyi istiyor. Hep böyle grup çalışmaları, yalnız başına çabalama diyor, dengede kal diyor. Bu senin için önemli diyor ve sağlık kartı, sağlığa dikkat et diyor. Hoşça kalın. Yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.